Karı kız çok diye.
Seni Allah kahretmesin. Doymadın değil mi? Doy.
Abi ben doymadım değil ya, bu niye herkesin gözünde ben böyleyim? <laughs> Giden gelen bana diye doymadın değil mi? Beni ne zaman bir kızla yan yana gördünüz ya?
Oğlum ne yaptın? Chatime bot atmış gibi oldunuz lan. Chatim şu an sadece takip etti, takip etti sadece. Başka hiçbir şey yok şu an.
Bizimkiler aslan gibidir öyleler.
Ondan değil ya. Yazılanlar düşmüyor şu an ekranda.
Sen neredesin? Evleneceksen gel misin daha?
Evleneceksen değil, kısmetse olur dayım.
Neydi he? <laughs> Sen orada mısın daha?
Yani bir günlük girdik çıktık, şu an değilim.
Şu an değil misin?
Yok şu an değilim kanka.
Bitti mi?
Yok, bitmedi, program devam ediyor.
Çevik abi! Aslan abim be! Çevik abi eyvallah, teşekkür ederim. Arkadaşlar iki katı.
Nasıl yani 13 binimi mi alacaksın yani?
Dur bekle, sohbete devam edeceğiz dur.
Sormayacağım arkadaşlar, niye sorayım? Gidin ona sorun.
Arkadaşlar iki katı geliyor. Sen evlenemedin mi?
Evlenemedim Özdemir ya.
Tamam. Senin talip burada, bekle halledeceğiz. <laughs>
Vallahi bulamadım.
Arkadaşlar iki kat. De başla bunun kelle oldu. Şimdi iki kat arkadaşlar.
Bugün her şey bugün olacak. Dün gece hortladılar. Ha! Sağ solda algına bak. Arkadalar. Uçuyorlar hep yok kara kafalar. Oynuyor ping pong parçalarak.
Çevik abi eyvallah Çevik abi.
Rollere bak kasıntılar. Ortada rap yok dedikodular. İzmir'den bir konvoy gelmiş nasıl nasıl.
Yani bir halt ettim, Özdemir'i aldım. Şu an şuraya bakın.
Çevik abi sen cansın can eyvallah. Ne dedin? Çevik abi eyvallah Çevik abi.
Yani bu nasıl bir farktır ya?
Luka'ya ne oldu? Luka kim?
Kanka sorma, chatle alakalı şey yazanlar sorma.
Sizin şeyden mi? Ben yayıncı sandım.
Yok yok, programdan.
Sen nasıl oldun? Evlenmedin şimdi?
Yok. Koca bulamadım.
Tamam ikiniz evlenik.
Ya Özdemir yok, sen benim kankamsın.
Şaka bir şey olmaz, ne olacak?
Kanka yok.
Hadi lan.
Kanka yapma bak, ciddiye alıyor benim chatim sonra anlamıyorlar.
Gizli evleniriz.
Olmaz.
Kimseye söylemeyiz lan. Oğlum olmaz diyorsun.
Kanka senin kız arkadaşın ne oldu bu arada?
Hangisi?
Yani bir sevgilin bilmiyorum, Esra.
Yok sevgili değiliz ya.
Bilmiyorum, çok chatime de yazıyorlar şu an, o yüzden kız arkadaşını sordum.
Sen Antep'e gelmiyor musun gezmeye yani?
Ya Antep'e gittik mi biz? Hiç yok, ben hiç Antep'e gelmedim kanka.
İyi gel Antep'i gör, gez gez.
Ben seni gezdirmeyeyim orada Özdemir.
Olur. Olur. Fark etmez bana.
Dikkat et.
<laughs> Bana fark etmiyor. He lan. O zamanlar sen yeni İstanbul'a taşınıyordun değil mi?
Ne zaman?
İlk konuştuğumuzda.
Yeni gelmiştim İstanbul'a.
He ya. Ameliyat olmuştu o zamanlar bu.
Ama başıma gelmedi şey kalmıyor. Her ay ameliyat oluyorum zaten.
Her ay bir yerini yaptır hiç çaktırmadan.
<laughs>
Senin suyun niye öyle değişik?
Limonlu. Normal su içemiyorum. Ben içine limon koyuyorum biraz.
Zaten deri kemiksin yani, ne limonu?
Maksat aroma olsun. Maksat.
Şeker koy.
Senin küçük kardeşin nerede ya? Erkek kardeşin nerede?
Tatilde.
Nerede?
Tatilde. Alaçatı'da tatilde.
Vay. <laughs> Ben daha tatile Alaçatı'ya gidemedim.
Tabii. Tabii. Ne sandın sen?
Ben daha gidemedim.
Oradaki karıların hepsi fotoğraf çekiniyormuş gençler Yusuf'la.
Çocuk senden ne çekti? O çocuk senden ne çekti Özdemir?
Niye lan?
Bu çocuğu ne biçim seviyorsun sen?
Gerçek sevgi odur.
Gerçek sevgi o değil. Böyle şap diye yapıştıramıyorsun. Yani yapıştırmıyorsun ağzına. O sevgi değil. Isırma değil.
Bak diye mi yapıştıracağım?
Hayır da yani hayvan gibi sevdin çocuğu. İzledim bir videonda önüme çıktı çocuk sen de ağlıyor.
Öyle seviyorum. Ağlayınca ağlayınca daha tatlı oluyor.
Özdemir benim gidiyor ya.
Benim de var. Nasıl edeceğiz şimdi? Neyse ben kendi ikimi ver.
Ya 13 ya. Özdemir çık çık.
Neyse. Hadi görüşürüz hadi.
Ya. <laughs> Hadi bye.
Hadi hadi. Hadi.